Cümleten selamünaleyküm. Bugünkü sohbetimizde yirmi yılda karşılaştığımız ilginç tepkilere göz atacağız. Bu tepkiler arasında Nomuli tarihi konulu videolarda bahsettiğim tepkileri değil, başka tepkileri göstereceğim. yirmi yılda neler neler duydu bu kulaklar. Ben duydum, siz de duyun. Duydum, siz de duyun. İlginç tepkilerden birisi kaptanca nasıl konuşuluyor tepkisiydi. Yahu nasıl konuşulacak? Ağızla konuşuluyor. Ağız, dil, diş, ses telleriyle konuşuyorsun. Nasıl konuşacaksın? Dirseğinle mi konuşacaksın arkadaşım? Bir Mustafa sözlüğüne benim kızımın adını da koysana tepkisiydi. Halen hatırladıkça şaşarım. Yahu sözlük nüfus kütüğümü de senin kızının ismini ben sözlüğe koyayım. Sen hiçbir sözlükte ad soyaddan oluşan kelime gördün mü? Mesela sözlükte, İngilizce sözlükte John Smith maddesi var mı? Yahut Türkçe sözlükte atıyorum Ahmet Yılmaz yazıp yanında manasının verildiğini hiç gördün mü güzel kardeşim? Hem zaten koyacak olsam kendi adımı soyadımı koyarım evvela. <laughs> Ki böyle bir şey olmaz. İnternetten bir takipçim de Nomuli sayfasını beğenmişti. Birkaç gün geçti. Ne dese beğenirsiniz. Yahu bu bir yapay dil resmen. Bak sen. Ben bir çeşit sütlü tatlı zannediyordum. Sayende aydınlandım. Nomuli yapay dilmiş. Vay be. Nomuli yapay dilmiş. Dilmiş. Bu kulaklar neler duyacak. Bir kişi de elinde külliyat olduğu halde nerede bunun alfabesi, nerede grameri demişti. Yahu açıp baksana, kör müsün? Grameri de alfabesi de içinde. Dışarıdan bakan hani bunun yenecek tarafı der. Şaşırmıyorum yani. Bir arkadaş vardı. Nomuli'yi dünyaya yayıldıktan sonra öğreneceğim diyordu. Yahu arkadaşım, bu bir paradoks. Zaten sen öğrenmezsen dünyaya yayılmaz ki. Dünya konuşulan bir yapay dil zaten mevcut. Onu öğrenmemişsin zaten. Bahane bulma, öğrenmeyeceğim de geç. Öğrenmek istemeyenleri anlayışla karşılıyoruz. Gayet normal bir şey. Yok dünyaya yayıldıktan sonra öğrenecekmiş falan filan. Gerek yok böyle kelimelere ya. Öğrenmeyeceğim de geç yani. Yani. Ortaokul zamanlarında Mustafa, sözlüğü baştan sona kadar okuyacağım. Ama ayıp bir şey yazıyorsa okumayı bırakırım demişti birisi.
Ben de o zaman sen ikinci sayfayı bile geçemezsin demiştim. Hem zaten oraya o kelimeyi elindeki şey bir sözlük olduğu için yazıyoruz. Terbiyesizlik olsun diye yazmıyoruz o kelimeyi biz. Yine bununla alakalı olarak bir takipçim bana iki adet ilginç soru sormuştu. Bir tanesi senin dilinde edat var mı sorusuydu. Yahu biz tam teşekküllü dil diyoruz, bu edat var mı? Var tabii ki de güzel kardeşim. Edat olmaz olur mu? Edat var, bağlaç var. Bir de şey demişti. Ne güzel, sözlüklerimizde müstehcen kelimeler mevcut değil. Ben de şunu dedim. Okumamışsın sözlüğü. Yani takipçimin sözlüğe bakmadığı meydana çıktı. Nomuli'de her türlü kelime mevcuttur. İnternette bir yabancı adam vardı. Bu adam ilginç bir tipolojiydi. Dünyadaki tüm yapay dillerin sayılarını alıyordu. Herkese de diyordu ki, kendi yapay dilinde birden bana da sordu. bir ile on arası nomuli sayıları söyler misin dedi. Ben de söyledim. Bu şunu dedi. Şimdi de Nomuli'nin diyalektlerinde nasıl söyleniyor onu da söyler misin? Ben dedim nomuli esperanto gibidir, diyalekti yok. Ama bu anlamadı. Diyor nasıl, diyor nasıl olmaz? Yahu dedim. Doğal akışında bir dil. Diyalektini ben yapmam. Ancak anlattım meramımı, ancak anladı. Yok doğu, yok batı diyalekti, yok dağ diyalekti, yok deniz diyalekti filan Nomuli'de yoktur. Bir yapay dilde diyalekt konusu varsa şayet bir yapan, yapımcı o konulara girmişse o yapay dilin nomuli kadar büyümeyeceğine ben garanti veriyorum. Büyümez. Neyse bu adam da ilginç bir tipolojiydi. Bir tane esperantist biri ekledi beni. Ben buna bir yapay dilci olduğumdan mütevellit kendi linkini gönderdim tabi. Sonuçta bir yapay dilciyi ekliyorsan ve sen de bir yapay dille ilgilenen, öğrenen yahut yapımcı olarak meşgulsen ben sana link yollarım. Çünkü sen yapay dilci olduğun için beni eklemişsin değil mi? Bu gayet doğal. Bu herifçioğlu ne desiniz şunları demesin mi? Senin dilinin kendisi, sayfası, edatı zamiri, cümle yapısı beni ilgilendirmiyor. Ben esperantistim, başlarım senin diline demesin mi bana? Üstelik de bana şunu da dedi. Neden İngilizce yazıyorsun bana? Ben tabii bu herifi kovdum. Hadi başka kapıya, hadi başka kapıya o zaman dedim. Oh, herife bak ya. Hem yapay dil yapımcısını ekliyor, hem onun diline hakaret ediyor. Kimsin lan sen? Ayaklı doğum kontrol konulu kamu spotu seni.
Neyse, bırakalım münasebetsizi. Başka birine geçelim. Bir takipçim vardı ve şunu dedi. dedi. Ben O harfini sevmiyorum. Ne yapayım kardeşim sevmiyorsan? Senin hatırın için Nomuli'de isim yapım ekini mi değiştireceğim ben? Herkesin hatırı için bir şeyler değiştirsek ortada dil kalmaz. Nomuli'nin yapısıyla ilgili değişiklik önerileri de çok oldu. Lakin ben reddettim. Ki böyle teklifleri reddediyorum. Nomuli'den kelime ve kural çıkartılmaz. Bir kişi vardı bana Nomuli'yi yazılım dili yap dedi. Saçma bir teklifti. Nomuli yazılım dili değildir. Ben de yazılımcı değilim. Bir kişi bana para verirsen Nomuli öğrenirim dedi. Ben de şunu dedim. Kusura bakma kardeşim, bu işi para için yapmıyoruz dediysek para veririz demedik dedim. Para mara vermiyoruz ya. İşte böyle. Konuştuk, ettik. Bu sohbetimiz de sona erdi. Başka sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.